Sevgili izleyiciler, McKinnon geldi. Rakibi Zabit Samedov, şimdi o da geliyor. Yarı finalin ilk maçı başlıyor. Yarı final ilk maç. Kazanan finale çıkacak bu gece. O finali de kazanan bir milyon dirhem. Yaklaşık yedi yüz elli bin liraya tekabül ediyor. Bir Topuz sağlam para değil mi?
İyi para, evet. Yani Türkiye şartlarına göre güzel bir para. Ee, tabii bunu burada sporcular o parayı alabilmek için çok elemelerden geçecekler. Bu, bundan sonra sekizli turnuvaya dahil olacaklar. Onun için kolay bir kazanılacak bir para değil yani.
Şimdi kardeş devletimizden Azeri Türk'ü Zabit Samedov geliyor. Büyük bir heyecanla maçını izleyeceğiz. Rakibi son derece kuvvetli McKinnon, bakın orada burada. Zabit Samedov'la da yakın arkadaşsın Atakan. Nasıl biri? Ben de yakından tanıyorum ama bir de senin ağzından dinleyelim.
Kendisi gerçekten karakter olarak, yani sporcu dediğimiz, e, herkes spor yapabilir ama herkes sporcu olamaz diye bir söz var. Gerçekten çok e, düzgün bir kişilik. Biz Tayland'da da bir ay kadar beraber kaldık ve beraber antrenman yaptık. Ben daha, daha doğrusu ben spora başlamadan Zabit'i izliyordum, öyle söyleyeyim. Şimdi e, beraber antrenman yapma fırsatı vesaire bulduk. Kendisi çok başarılı bir sporcu. İnşallah bu gece de e, galip olarak bu ringden ayrılır. Çünkü gönlümüz ona. Kendisi Türk gibi.
Hadi bakalım, inşallah büyük bir zaferle ayrılır. Finalde de aynı zaferi yaşarsa Aralık ayında yapılacak sekizli final. K biri hatırlarsınız K one'ı. G P'ler vardı. İlk G P'de kim şampiyon oldu bu G F C'de? Badr Hari. Dörtlü turnuvadan şampiyon çıktı. Sonra İsmail Lazar. İsmail Lazar da şampiyon çıktı dörtlü turnuvadan. Şimdi üçüncü dörtlü turnuva. Buradan şampiyon çıkan yine adını sekizli finale yazdıracak.
Ladies and gentlemen, we are set for the opening semifinal of tonight's one million dirham G F C heavyweight tournament.
K birde de eskiden böyleydi. Ve sekizli finalde şampiyon olan bir gecede üç maç kazanan bir milyon doların sahibi olacak G F C'de Dubai'de.
This bout is scheduled for three three-minute rounds of hard-hitting action. Introducing first the man standing to my left and fighting out of the blue corner.
Avustralyalı McKinnon bakın ekranlarınızda.
He stands one hundred eighty-eight centimeters and weighed in at an even one hundred kilograms.
O da bu maçı kazanmak için ciddi hazırlıklardan geçti.
His professional record stands at forty-five victories, opposite seven defeats with an outstanding thirty wins via knockout.
yüz kilo, tam yüz kilo geldi tartısında.
Fighting out of Australia, Steve the Smashing Machine McKinnon.
İşte bakın burada.
The opposition comes in the form of the man standing across the ring to my right and fighting out of the red corner.
Şimdi de Zabit Samedov tanıtılacak. Son derece önemli isimler. Bakın Bedri Harida salonda, Remy Bonjasky salonda, Peter Aerts salonda, bir Semmy Schilt eksik diyebiliriz.
He stands one hundred eighty-three centimeters and weighed in officially even at ninety-eight kilos. His professional
Efsanelerden.
Orta hakem de K bir'in orta hakeminden Shin
record, seventy-two victories.
Onari.
That was in nine defeats with a one draw and thirty-five
Onari. O zaman K bir tekrar buraya döndü.
Işıklar hariç tam geri dönmüş vaziyette.
wins coming via knockout. Fighting out of Azerbaijan, Zabit Mowgli Samedov.
elli iki maçı var McKinnon'ın sevgili izleyiciler.
Your international referee, Atushi Onari.
Zabit Samedov'un on kaybı, yedi rakibin kaybı. Ama şunu belirtmek isteriz ki kickboksta beş on mağlubiyet hiç. Semmy Schilt'in bile baktığınız zaman defalarca yenilgisi var. Knockout olmuşluğu var defalarca. Bunlar her zaman yaşanır. İşte bakın McKinnon'ın bakışları
Once again, Dubai, make some noise. G F C Fight four, let's go!
Zabit Samedov'a. Hadi bakalım yarı final ilk maçı başladı. Zabit Samedov McKinnon hemen sert bir low kickle geldi. İkisi de birbirlerine karşı enteresan guard değişiklikleriyle, bakın Zabit Samedov ters guard yaptı kendisini. Çok sert low kickler. Bakın havada çarpışıyor tekmeler resmen. Tekmelerle başladılar. Birol Topuz.
Şimdi Zabit zaten özellikle sol ayağını çok iyi kullanan bir sporcu. Gövdeye, bacağa ve bazen de e, rakibi uyuttuktan sonra kafaya vurmayı çok sever. Ama bakın şu anda ters ve düz gard olabiliyor. Rakibin distansını bozup onun konsantrasyonunu bozmaya çalışıyor. Birinci round onun için çok önemli. Birinci round çok önemli.
Tabii ki enerjilerini kesinlikle tasarruflu kullanmak zorundalar. O yumruk kombinasyonuna girdiği zaman jumping punch vuruşlarda özellikle çok etkili bir isim. Sıçrayarak rakibin üzerine giderler.
Yalnız Zabit'in rakibi özellikle orijinal Muay Thai stilinden geldiği için çok kickboksa adapte olan bir sporcu değil. Glory'de de bunu yaşamıştık. Çünkü Türkiye'de dövüşmüştü. Ee, Zabit biraz daha şimdi rakibinin enerjisini alıp sürpriz vuruşlar, bakın sol kroşeyi kullanmaya başladı.
İşte bakın orada sert bir darbeyle Zabit Samedov rakibini bayağı bir salladı. Onari mücadelenin tecrübeli hakemi. K bir'de yıllarca kendisini izledik. Aparkat sol kroşe Zabit Samedov'dan. Azerbaycan ayakta, Türkiye ayakta, tüm Türkler ayakta. Ve Dubai'de büyük heyecan. Low kick.
Şimdi sert tekmeler devam ediyor. Hemen karşılığını veriyor ve derken Steve McKinnon'dan müthiş iki tane yumruk geldi Zabit Samedov'a. Middle kick. Sol kroşe. Biraz fazla tuttu bacağını ama hakem orada fazla bir şey söylemedi Zabit Samedov'a. Rakibini köşeye sıkıştırmış vaziyette. Oradan çıkartmayacak mı? Şimdi gitti üzerine, body shot tam midesine, vücut vuruşu. Attığı tekme de gardında kalıyor Zabit Samedov'un. Bir de sol direk. Low kick. Bir tane daha geliyor. Sağ kroşe. Low kick denemesi. Steve McKinnon yükleniyor. Zabit Samedov'un en son G F C'de yapmış olduğu karşılaşmada hatırlayacaksınız, Cafer Ahmedi ile çok konuşulan bir maça imza atmıştı. Zabit Samedov şimdi ringde tüm hünerlerini sergiliyor. İlk roundda son saniyeler. Steve McKinnon hiç de fena olmayan bir performansla ilk roundda kendini gösterdi. İlk roundu tamamladık. Söz Atakan Arslan'da.
Şimdi bu bir turnuva maçı olduğu için Zabit bence kendini çok fazla yormak istemiyor. Ee, özellikle net kontrollerle sonuca gitmek istiyor diye düşünüyorum. Ama e, Steve oldukça yoruldu. Birazcık gücünü fazla harcadı. İkinci ve üçüncü round Zabit için bence çok daha e, kolay olacaktır.
İkinci roundu daha mı kolay görüyorsun?
Bence çünkü Zabit o kadar fazla yorulmadı. E, kendini yormadı es- esasında. İstese bence bitirebileceğini görüyorum ama sakatlık riskini almak istemiyor bence.
İşte, işte bakın pozisyonlar. Sağ kroşe denemesi, low kick. Ama Steve McKinnon'dan ben beklemediğim derecede iyi bir performans bir otobüs.
Yani Steve McKinnon zaten burada mücadelede etkili olmak zorunda. Çünkü sonuçta Zabit bir isim. E, ortaya bıraktığı zaman maçın kendine gitmesi çok zor olur. Ama Zabit de Atakan'ın dediği gibi burada birinci roundda rakibinin enerjisini aldı. Daha uzun mücadele yapmayı seven puan, genelde Zabit'in biliyorsunuz çok puanlı maçları kazanıyor. E, bu roundda farklı bir Zabit görebiliriz ama.
Low kick. Zabit Samedov ikinci maçı da mutlaka düşünerek hareket ediyor olmalı. Yavaş yavaş rakibin üzerine gitmeye çalışıyor. Middle kick denemesi var orada bir tane. Sağ sol kroşe süper. Özellikle sol kroşe tam isabet. Orada aparkat sol kroşe bakın çok güzel. Steve McKinnon Sol kroşe. Bir sağ kroşe denemesi orada. Middle kick. Sol direk midesine. Zabit Samedov. Sol high kick geldi orada. İyi salladı açıkçası. Middle kick geliyor. Çok sert tekmeler. Middle kick orta tekme. Karın bölgesine yandan yapılan vuruşlar. High kick yüksek tekme oluyor. Kafaya doğru yapılan tekmelerde bu telaffuz kullanılıyor. Low kick'te alçak tekme bacaklara. Yandan yapılan vuruşlar. High kick bakın yüksek tekme. Kafasını sıyırdı geçti orada Zabit Samedov'un. Turnuvada adeta taktik savaş yaşanıyor sevgili izleyiciler. High kick yine tutmadı. Çok iyi kaçıyor backsteplerle, geri adımlarla Zabit Samedov. Sol direk sağ kroşe. Sol direği aldı ama sağ kroşe gardında kalıyor rakibinin. Diz çıkarttı şimdi bir tane. Eksik giden bir şeyler var mı Birol Topuz Zabit Samedov adına?
Zabit şu anda ayaklarını pek kullanamıyor. Yani aslında e, low kickleri ve high kickleri kullanması lazım. E, daha çok boks yaptığı için bence şu anda eksik gidiyor.
Şimdi orada yine sağlı sollu direkt yumruklarla McKinnon üzerine doğru gitmeye çalıştı. Bir sağ kroşe geldi, kuvvetli bir yumruk. Sağlam yumrukları olan bir isim Zabit Samedov. Aparkat geliyor bakın orada neredeyse yıkacaktı rakibini. Sol direk sağ kroşe. Üçlü kombine yumruk serisi Zabit Samedov'un köşesinden görüntüler. High kick.
Zabit'in ben sol high kick'ini daha hiç göremedim. Aslında en çok kullandığı teknikti Zabit'in.
Sol kroşesiyle rakibinin gardında kalıyor. Zabit Samedov low kick yaptı. Sol kroşe denedi. Üzerine gitmeye çalışıyor. Round'un son saniyeleri artık. Low kick geldi. Orada son artık müdahaleler. High kick'te yüzünü sıyırdı geçti. Uppercut deniyor. Hakem araya girdi. Heyecan tam gaz devam ediyor. Kanal Türk ekranlarında G F C Kickbox fırtınası. Zil çalıyor ve bu roundu da tamamladık.
Bence bu round ortada ama e, Steve birazcık psikolojik olarak kendine güveni daha fazla geldi. Yani ilk başladığında benim gördüğüm kadarıyla bu kadar e, Zabit'in Zabit'e kolay maç yapabileceğini düşünmüyor diye düşünüyorum. Ama daha sonra Zabit ona cesaret verdi. E, ve şu anda maç ortada. Yani Steve de maç alabilir. Ben Zabit'ten çok daha iyi bir performans bekliyorum. Bu round her şeyi ortaya koyacak.
Şu anda maç bitmiş olsa kim önde? Birol Topuz.
Ben şu anda baktığım zaman sanki Steve, Steve biraz daha önde sanki.
Ben ilk roundu Zabit'e verdim. İkinci roundu McKinnon'a.
Evet.
Benim şahsi fikrim.
Yani ama e, Steve daha çok kickbox yapıyor. Zabit daha çok boks yapıyor. Yani kickbox uygun hareket etmiyor şu anda. Yani bu roundda kazanan maçı kazanır.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Ortada.
Bu round her şeyi belli edecek. Finale kim çıkacak? Eğer çok ortada bir mücadele olursa bir ekstra round söz konusu olabilir.
Değerli izleyiciler, bu karşılaşmanın hemen ardından da efsane müjdeyi tekrarlayacağım. Zil çaldı ve üçüncü round başladı. Her şeyin belli olduğu, belli olacağı rounddayız sevgili izleyiciler. High kick denedi yine. Alttan bir süpürmeyle McKinnon'ı yatırdı. Bu bir knockdown değil. Yere düşme olarak değerlendirmedi mücadelenin hakemi. Ters gard yaptı kendisini yine. Bakın yine düzeltti sağ gard. Rakibe göre hareket ediyor. En son Akın Dövüş Arenası'nda Mert Akın'la mücadele etmişti Zabit Samedov sevgili izleyiciler. Kickbox tarihine damga vuran bir isim. Badr Hari'yi knockout ettiğinde yer yerinden oynamıştı. Zagreb'teydi galiba. Rusya'da mıydı? Rusya'daydı.
Moskova'da.
Evet, Rusya'da, çünkü Zagreb'te kaybetmiş, sonra rövanşı knockout'la almıştı Zabit Samedov. Badr Hari'yi knockout etmiş bir isim Zabit Samedov. Heyecan giderek artıyor. Üzerine gitmeye devam ediyor. Bu roundda biraz daha hareketli Zabit Samedov. Steve McKinnon biraz yavaşlamış gibi ama low kicklerini, high kicklerini devam ettiriyor. Arkadan yumruklar geldi şimdi. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu Zabit Samedov. Belarus vatandaşlığı da bulunuyor, Beyaz Rusya. Kafes dövüşü de yaptı. İki maç, iki galibiyet, iki knockout. Kickbox'ta da büyük bir tecrübe Zabit Samedov. sekiz maçtır kaybetmiyor Zabit Samedov. Sol direk attı, bekledi. Şu ana kadar iyi götürüyor.
Şimdi bu roundda, bu roundda iyi.
Son bir dakika.
Yani Zabit'in ben kafasındaki e, problemi şimdi anladım. Zabit muhtemelen bu maçı kazanıp ayakları sakatlanmadan finalde tekmelerini kullanacak.
Çünkü karşısında eğer Cafer Ahmet olursa kemik gibi bir adam. O olmasa da Daniel Ilunga efsane bir dövüşçü. Remy Bonjasky'nin yetiştirmiş olduğu bir isim. Derken bir tane sağ direk atıyor. McKinnon Avustralyalı sevgili izleyiciler.
Evet, o çok güzel bir sağ kroşe.
Harika. Zabit Samedov kafaya takarsa yapamayacağı şey yok. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu Steve McKinnon.
Sol kroşeler arka arkaya iki üç tane. Hemen mesafeyi kapattı. doksan beş kiloda ve doksan beş kilonun üzerinde maçlara çıktı. Sydney'de yaşıyor. Bunu da belirtelim sevgili izleyiciler. Avustralyalı McKinnon Zabit üzerine daha sert gitmeye başladı. Ve maç bitti. Karşılaşma bitti.
Give both fighters a big round of applause, ladies and gentlemen.
Kararı bekliyoruz sevgili izleyiciler.
Another great bout down here at the G F C.
İşte Zabit Samedov Azerbaycan bayrağıyla birlikte. Hakem Onari hemen kararı bekliyoruz.
Australia makes some noise.
Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Çok kritik sevgili izleyiciler. Çok kritik. Finale kim çıkıyor? bir milyon dirhem. yedi yüz elli bin liraya tekabül ediyor yaklaşık. Ciddi bir para.
Ladies and gentlemen, we go to the judges' scorecards for the final decision.
bir milyon dirhem finalde kimin olacak? Bu maçı kazanan bir maç daha yapacak bu gece.
Your winner by unanimous decision, advancing to the final of tonight's one million dirham heavyweight tournament, Zabit Mowgli Samedov.
Hakemlerin ortak kararıyla Zabit Samedov kazanıyor ve Zabit Samedov'un rakibi kim olacak? Ekran başına Zabit Samedov'un rakibi kim olacak? Sevgili izleyiciler, İranlı Cafer Ahmedi ile Kongolu çok usta bir isim karşı karşıya geliyor.
All right, G F C, as we creep closer to the big fights of the night, I want to get you guys off your seat right
Danyo Ulinga sevgili izleyiciler, Glory şampiyonu. üç Mayıs'ta Floyd Mayweather Pac-Man maçını da dünya konuşuyor. Reklam arasız devam ediyoruz.